Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de <laughs> Bugün Clash Royale'de doğaçlama desteği yapacağız. Fakat neden böyle kayda başladım? Çünkü dedim ki videodan önce şu sandıkları bir açayım dedim. Bir baktım taç sandığından Joker kart çıktı ve yine yirmide yirmi. Max bir efsanevi kartı verir ve bana altın olarak geri döner. Basıyorum. Yok, hayalet verdi. Neyse olsun, bu sefer tutmadı arkadaşlar. Ama videodayken hazır gelmişken size de göstereyim dedim. Bugünkü olayımız e, doğaçlama bir tane binici destesi oluşturmaya çalışmak. Biliyorsunuz eskiden böyle bir serim vardı böyle. Bir- Birçok desteğiyle birçok kartla doğaçlama desteler oluşturmaya çalışıyordum video esnasında. Bugün de do-, e, domuz binicisini seçtim çünkü arkadaşlar bakın şimdi altın sayımı size göstereceğim. iki yüz on altı bin tane altınım var. Ve burada maxlanmaya bekleyen bir sürü kartım var. Ve bakın e, az önce de gördünüz zaten yirmiye yirmi tane efsanevi var. Yani burada maxlamak istediğim efsanevi kart Mega Şövalye. Bakın on üç seviye yapıp tekrar yirmi tane kartı birden verip on dört seviye yapabiliyorum. Altın da yetiyor. O yüzden aslında sadece binici değil, binici ve Mega Şövalye'li bir tane doğaçlama desteği yapacağım bugün beraber. Şimdi burada bir hakkımız bile kalmamış bu arada, neyse. Tabii ki de Mega Şövalye'yi bir alalım. Ki Mega Şövalye zaten çok fazla kullanan oyuncu var. Ben de artık kullanayım yani, bir maksimum ve kullanayım. Ee, bir de binici alacağım. Çünkü binici ben nedense çok seviyorum arkadaşlar. Yani direkt kuleye doğrudan giden atak kartları sayarsak mesela dev var, kraliyet devi var, işte goblin fıçısı var, binici var. Bakın goblin fıçısından daha çok seviyorum binici. Düşün bait kullanmama rağmen. Bir tane sadece iskeletleri alacağım. Nerede o? Tek iksirlik. O da deste birazcık daha dönebilsin diye. Aldım. Yani aslında elektro ruh da alınabilir. Çünkü rakip e, destemde şey yok. E, stunlayacak bir kart yok. E, rak-, rakibin kartlarına karşı. Neyse. Şu desteğe bir girelim. Zaten doğaçlama deste. Burada da hakkım yok. Umarım kazanırız. Neyse. <clears throat> Rafa John. E, ne? Rafa Johnson. Ha, birinin oğlu falan diye düşündüm. Şimdi direkt biniciyi atıyorum. Hızlı bir destem yok fakat e, onu kullanmak istedim. Okey. Şimdi tam şöyle şuraya bir ejderha bırakacağım. Yani önce sola vuracaktır o. Aynen. Ondan sonra döner sağa vurur. Tamam, güzel. Hem de yavru ejderha sola doğru gitmiş oldu. Gayet iyi. Arkadaşlar burada mega şövalye atmak istiyorum. Tam istediğimi yapamadım ama olsun. Bu arada özelliğini o net kullanacak ama bir saniye. Özelliği kullan. Adamsın. Adamsın. Bence özelliği kullanmaman lazımdı. Şöyle bir biz kullanalım özelliği. Hmm, hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Hiçbir işe yaramadı. Bir de onu oraya onu attı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, bir saniye. Onları şöyle geri çekeceğim. Ya burada çünkü iş yapamayacak yani bu.
Yavru ejderha bırakmalıydık. İksir harcamayayım fazla dedim fakat yavru ejderha bırakmam gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar elinde yıldırım olması güzel bir şey. Rakibin çünkü okçu kraliçesi var. Bir dahaki sefer yıldırım direkt atacağım. Güzel. Adamın iksiri kalmamış abi. Ya da o da fazla iksir harcamak istemedi. Çok iyi. Bir tane daha vur. Muazzam. Yani şu an ona vurdurması iyi oldu. Nasıl ya? Kullan özelliği. Yapacak hiçbir şey yok. Mega Şövalye de bırakılabilirdi. İksir de olacaktı ama Mega Şövalye harcamak istemedim. Şimdi arkadaşlar oraya yıldırım atacağım. Aynen öyle, çok iyi. Şöyle bir yıldırım bırakıyorum oraya. Onun stunlaması da durdu. Özelliği kullanıyorum. Kuleye, kuleye vuramadık tabi. Ama en azından kara şövalye almış olduk. O da bir şey. Kulesine de vurmuş oldum. Şimdi şöyle bir durum da var. Desteğe tam adapte olamıyorum böyle bir anda doğaçlama yapınca. Fakat sıkıntı yok. E, çünkü rakibi savunabileceğim kartlarım var. Dev için ejder, e, cehennem ejderham var mesela. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Desteği çevireceğim. Çünkü yavru ejderha lazım. Umarım elinde yıldırım yoktur. Umarım elinde yıldırım yoktur. Yani kar topuyla okun alabileceğini düşündü sanırsam rakip ama öyle bir dünya yok kardeşim. Şöyle domuz binicisiyle tanklamak istiyorum abi şeyi. Normalde biliyorsunuz domuz binicisi tanklanır fakat e, ben farklı farklı hamleler yapıyorum. Tamam güzel. Oraya bir şey harcamama gerek var mı? Tabii ki de var. Arkasından bir altın şövalye atalım. Bir tane de yavru ejderha bırakalım. üç taca gidiyoruz o zaman abi. Doğaçlama desteğiyle. Bayağı mücadelenin de son maçları yani. Al abi kuleyi. Alsaydım be keşke. Tamam güzel. Oraya şöyle bir yıldırım atacağım. Oo abi adam dev ve e, mezarlık varmış ama mezarlığı ancak kullanması nasip oldu. <laughs> Neyse doğaçlama destemizde destemle yenmiş oldum. Desteği bu hale getirdim. üç tane büyüsü olsun önemli değil. Ee, ben yine desteği çeviririm bir şekilde. Yani burada ne oldu? İlk desteğin ilk halindeki iskeletleri çıkarmış oldum sadece. Sherlock Holmes. Evet Holmes. O vurmasın, gerek yok. Şöyle bir duralım çarpmayla beraber. Çok iyi. Çok güzel bir çarpma. Tamam, rakibimiz çöp destesi oynuyor. Ona arkasından onu atması daha iyi oldu. Ekstra ekstra harcadı. Bir tane vurdu. O her zaman vuracak zaten. Mega Şövalye bir direkt durduramıyor biniciyi. Hmm, işte bu birazcık sıkıntı arkadaşım. Ama o Mega Şövalye gider mi kuleye? Gitmez gitmez. O çöp birimler var ya abi, onu dünya turu attırır ona. Diğer kuleye atlayacak galiba. Havada <laughs> gitti. Neyse sıkıntı değil. Yalnız rakibin destesi aşırı hızlı arkadaşlar. Şöyle bizim ana kuleyi uyandırmamız lazım. Yolla bakayım biniciyi. Ya binici arkası umarım iskelet falan yollamaz. Yani o vurmasın ya. Yolluyorum binici arkadaşlar. Bas özelliğine.
Tamam. Şöyle bir çarpma. Dur bakayım. Vur binici. Sen de vur. Al o kuleyi Sherlock. Şey, e, <laughs> Altın Şövalye. Tamam güzel. Binici atarsa direkt kasırgaya çekeceğim. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Hadi at biniciyi. Atmıyor. Şöyle en geriden şövalyeyle başlayabilirim. Binici atsın. Hiçbir önemi yok. Şöyle gel bakayım binici. Yine de vurdu sanki ama bir, abi mega şövalye geliyor bir daha vuruyor ya. Nasıl bir kart? Nasıl bir kart? O binici tekrar çevirecek diğer tarafa da. E ben buraya kartları doldurayım, en azından savunamasın. Şurada şununla gideceğim. Şu binici atmak istemiyorum. Bastım özelliğine. Çok iyi. Bizim yavru ejderha da alan hasar vurduğu için bütün çöp birimleri alıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle bir binici. Yavru ejderha muazzam çalışıyor. İyi oyundu. Ama hala pes etmiyorsun rakibim. Dur oraya alalım ya. Alıyormuşuz zaten de. Şöyle bir mega şövalye. O vurmasın ya. O vurmasın abi. Yavru ejderha hala yaşıyor. <laughs> Hala yaşıyor. Aynen o da ona gülüyor muhtemelen. Şöyle arkasından bir altın şövalye. Şuradan bir binici. Ee, yer, çarpmayı kullanacağım. Yani burada yavru ejderha alsam daha mantıklı normalde ama çünkü rakip yine çevirecek onu. Aynen öyle. Tamam, bu saatten sonra ölümsüz arkadaşlar. Yavru ejderha alır. Tüh, özelliği çok erken bastım yine. Yalnız adam iyi savunuyor yine. Yani savunmaya çalışıyor ama elinden bir şey gelmiyor arkadaşlar şu an adamın. Şöyle binici atalım. Dur. <laughs> üç üç taşı vermedi bana. Tamam, destenin üç büyülü hali bence daha iyi arkadaşlar. Tabii yani bu deste şu an e, ben antiydim adama da. Yine de üç büyülü hali daha iyi bence. En azından kasırganın net olması lazım. Eğer ki bina kartın hele yoksa. O yüzden şöyle bir maça daha girelim bu desteyle. Rockax. Şimdi. Hayır tabii ki de Mega Şövalye başlamam arkadan. Şu arkadan Altın Şövalye ile başlayacağım. Ya bu desteyle belki beklenebilir bu arada ama çünkü iki x'e daha güzel iş yapıyor. Hızlı dönmediği için deste. Yine de başlayacağım tabii ki de. Oy deme be. Deme. Sağdan gidilebilir mi belki Mega Şövalye'yle? Çünkü durdurabileceğim kartım var. Cehennem ejderhası gibi. Ama e, savunmaya çalışayım. Da neden gelmiyor ki elime şey? Şöyle gel bakayım ya sen.
Vur bir tane mega. Aa, görmedi. Uzaklaştı birazcık. Şöyle bir tane çarpma atacağım. Aynen. Çünkü yavru ejderha arkasını döndü. Hiç gerek yok. Tamam, gayet iyi, gayet iyi. Şimdi arkadaşlar sağdan bir tane çok iyisin. Sağdan bir tane domuz binicisi yolluyorum. Rakibin elinde iksir de kalmadı. Sol tarafı savunmak zorunda. Ne atarsa atsın. Kasırga mı var elinde? Yok. Sağ tarafı bir bıraktı. Biniciyi bıraktı. Gayet iyi. Mega şövalyem dönmüş oldu. Kasırga uyandırma, uyandırma. Yine de uyandırdı. Tamam, rakibin kasırgası varmış bu arada. Ama şöyle bir durum var. Sanki rakip son iksirini harcadı gibi geldi bana. O yüzden şöyle bir gidiyorum arkadaşlar Mega Şövalye ile. Çok iyisin adamım. Çok iyisin. <laughs> Vay be. Şimdi arkadaşlar. Ee, şöyle şunu bırakayım ben. Normalde üç taca gidecektim de. Bir savunalım. Ee, dur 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 dur. Yavru ejderha çok yanlış konumlandırdım. Çok yanlış konumlandırdım. Onu şöyle bir gel bakayım sen. Tamam güzel, yavru ejderha geri kurtardı. Kasırga, işte bu yüzden kasırgayı çok seviyorum abi. Kasırgayı her şeyde kullanabiliyorsunuz. Yani bir hata bile yapsanız onu kurtarabiliyorsunuz kasırga ile beraber. Binici atacaktım ama çok fevri olur. Gerek yok. Zaten savunacak iksirim yok. Ki o taş da gidecek oradan falan filan. Şimdi dur bakayım. O her seferinde geliyor vuruyor bu arada çaktırmadan. Şimdi arkadaşlar. Burada şöyle bir yıldırım bırakacağım destem dönsün diye. Olur. Olur. Bir tane cehennem ejderhası. Şöyle bir tane mega şövalye. Özelliği bastım. Ama neden oraya gittin abi? Cadıya gidersin diye düşünmüştüm. Toplan bakayım. Toplan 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 toplan. Şöyle bir tane çarpma. Çok kötü oynadım şu an. Çok kötü oynadım. Dur. <laughs> Son anda kurtardık kuleyi. Bir saniye dur. Dur kardeşim. Arkadaşlar üç taca gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Olur. Sende ama şey vardır ya. Neydi onun adı? Büyü vardır yani. Yok mu büyün? Kazandık. Adamın büyüsü yokmuş demek kasırgadan başka. Ya kasırga zaten almıyordu orayı. Tamam, gayet iyi. Bu desteğe bir maç daha girmek istiyorum. Şimdi Golem'e karşı kazandık. Troll desteğe karşı kazandık. Bir de ne gelsin karşımıza? Bir de Mega Şövalye gelsin. Mega Şövalyeli. Ee, dur. Ya da bu gelsin. Doğru. Daha sıkıntısı. Şimdi ben mesela buna ne yapacağım? Birazcık sıkıntı. Şuradan yavru ejderhayı bırakacağım. En azından fazla vurmasın sağdaki. Güzel. Oraya bir çöp birim bırakacaktır uyandırmak için.
Evet, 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 evet. Çok sıkıntı bir deste geldi. Ama gelmesi daha iyi. En azından desteme en zor desteğe karşı görmüş, denemiş olurum. Ona bir yıldırım atarım arkadaşlar. İksirim zaten dolmuştu. Neredeyse dolmuştu. Bekliyorum. Kule olarak, hasar olarak önde tabii ki de o. Çünkü yani domuzcukları ikiye böldüğü için iki tarafa birden bir kart yollayamıyorum. Çünkü kartlarım hepsinin iksir bedeli çok fazla. Yani bu rakibe şunu yapacağız arkadaşlar. Ee, bir tarafa mesela sırf sol tarafa kartları biriktirerek sağlam bir atağa gidebiliriz. Neyse bekleyelim. Evet abi, adam tabii bırakmayacak. Ya şöyle bir ana kuleyi uyandıralım bari ya. O gelsin yeter. Vur bir tane, tamam, tertemiz. Şimdi ana kule burada çok yardımcı olacak bize. Ee, domuzcukları yok etmemize. O yüzden uyandırmak zorundaydım. Belki biraz fazla iksir harcadım ama olsun. Özelliği basarım diye mi attı acaba onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle geriden şövalyeyle gitmek istiyorum. Çeviriyor musun desteni? Çevirdi gibi. Evet çevirdi. Çevirdi. Alev ruhu gel bunu atla. Çok iyisin. Ee, tabii kartlar ikiye bölündü. Kartların ikiye bölünmesi benim işime gelmiyor arkadaşlar. Çünkü olmuyor öyle. Bir saniye. Güzel güzel güzel. Oraya şöyle bir yıldırım yetişmedi. Şunu atarım ama abi. Tamam güzel güzel güzel. <laughs> O kadar da gitmez ama kardeşim yani sen de. Dur bakayım biraz vuralım oraya. Gitmişken vuralım yani. Şimdi rakip orada top kulesini kullandı. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Şuradan bir mega, e, pardon altın şövalyeyi bırakıyorum. Ne kadar çok şövalye var şeyde. Şuradan olur yavrum olur. Şuradan bir mega şövalye bırakıyorum. Gayet iyi. Soldan biniciyi bastıracağım arkadaşlar. Biniciyi bıraktım. Özelliği kullandım. Bir de şöyle bir yıldırım attım. Tadından yenmeyen bir, bir, bir yıldırım oldu. Çok güzel. Oraya alır ya. Alamadık. Bir dakika. Sıkıntı bir saniye. Bu arası, bu arada sıkıntı arkadaşlar. Orayı alamamamız. O yüzden şöyle bir yolluyorum bunu. Onu şöyle bir çekmek istiyorum. Oraya almamız gerekiyor çünkü arkadaşlar. Mega şövalyem hazır yerinde bekliyor. Ya, tamam ya. <laughs> Direkt, direkt kafasına vurduk abi yıldırımı şeyin. Var mı yok. Abi deste inanılmaz iş yapmıyor mu şu anda? üç tane büyülü oldu hali. Bence çok güzel iş yapıyor. Neyse. Yani bu desteği biraz daha denerim tabii ki ben. Ee, yani beyit dışında bir alternatifim olsun istiyorum kupa kasarken. O da binici ve mega şövalye olsun istiyorum. Çünkü gerçekten kule almada muazzamlar. Yani ikisi de çok güzel kule alıyor. Ee, keza diğer kartlar da aynı şekilde ki yıldırım zaten birebir kule alıyor. Neyse. Bakacağız bu desteğiyle. Doğaçlama yapmış denemiş oldum video esnasında. Neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve e, kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.